Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balo vlog çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Miraların mezuniyet balosu var. Alkışlayalım. Alkışlayalım, alkışlayalım, alkışlayalım. Evet, sonunda mezun oluyorlar ve ortaokula geçecekler artık. Bugün de balonun kokusunu kutlaması var. Ee, okula her zamanki gibi gidecekler. Sadece öğlen erken alacağız. Etüt yok bugün sadece. Erken alacağız çocukları. Hazırlanıp akşam da balo yerine geçeceğiz.
Evet.
Sen niye dik oturmuyorsun? <laughs> Ondan sonra bir şeyler söyleyecek misin sen?
Çok mutluyum ve çok heyecanlıyım. Elbisem de büyük.
Evet, saçımızı ve makyajımızı yaparız. Hazırlanırız. Alanda da çekim yaparız ama çok çekim yapamayacağız. Çünkü e, kalabalık ve herkes videolarda olmak istemeyebiliyor. Çok böyle kısa kısa Mira'yı çekeceğiz kıyafetiyle, işte ne bileyim makyajını çekim yapacağız.
Hı hı. Mesela çoğu arkadaşım annesi izin veriyor.
Evet.
Onlara çekebiliriz.
O yüzden e, kısa tutacağız balo vlogu.
Evet.
E, bu kadar şimdilik. O zaman saçımızı makyajımızı yaptıktan sonra görüşürüz.
Evet.
Arkadaşlar Mira hazırlandı. Üstünde giyindi.
Elbisemi buraya aldım.
Mavi elbiseyi seçtik. Artık detaylıca salonda gösteririz. Şöyle
Makyajımı da böyle ben yaptım.
saçına bakalım.
Arkadaşlar.
Evet, şimdi Duru'yu gösterelim. Sen geri gel. Geç bakalım. Duru'cum. Çok güzel oldun anneciğim. Beğendin mi saçını?
Pu pu.
<laughs> Makyajını?
Evet. Evet. Ben yaptım arkadaşlar.
O zaman düğün salonunda görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet. Biz şimdi düğün salonuna geldik.
Biz geç kalırdık arkadaşlar.
Bakayım şöyle. Duru geç sen de ablanın yanına bakayım. Seni de çekeyim. Çok güzel oldunuz. Bir ileriden git bana, yürü bakalım Mira bir. Bir göreyim seni. Duru kenara gel. Yürü bakalım dur Mira. Gel Mira. Duru sen de geç şimdi.
Çantam çok büyük.
Kenara gel bakalım şimdi Duru'yu görelim.
Ben gidiyorum.
Gel. Gel bana. Harikasın. Hadi bakalım.
Mira Dündar için kocaman bir alkış.
Çok güzel oldu.
Eslem Azra ailemiz. Kadar sayıp keplerimizi atıyoruz. Hazır mıyız? Bir, iki, üç.
Bravo size.
Arkadaşlar biz burada videomuzun sonuna geldik. Sağlıklı, mutlu ve eğlenceli kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte drama gösterimin olduğu gün.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Mira'nın bir yıl boyunca çalıştığı e, dramasının gösterisi var. Daha doğrusu tiyatro gösterisi diyelim, değil mi?
Evet.
Bu sene çünkü ikinci seneleri olduğu için tiyatro yapacaklar. Mira'nın rolü de polis alacak Mira.
Polis. <laughs>
E, kıyafetini öğretmen getirecekti galiba, değil mi, gömleğini?
Ama getiremeyebilirmiş. Doğru bulamaz. Bilmiyorum.
Yani işte bakalım, getirirse gömleğini öğretmeni getirecek. Altına koyu giymesini söylediler zaten. Onun dışında bir hazırlığımız, bir şeyimiz yok. Sadece gideceğiz ve gösterimizi izleyeceğiz. O zaman tiyatroda görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik. Bugün tiyatro gösterimiz var. Etkinlikler bitmiyordu. Mira'nın rolü polis. Polis olacak Mira. Kostümünün üst tarafı şeyde, öğretmeni de zaten.
Gömlek.
Aynen, gömlek giyeceksin.
Of, bu sıcak bugün giymek istemiyorum.
Şimdi saatini bekliyoruz. Hadi bakalım. Hazır mısın?
Hazırım.
Repliklerini ezberledin mi?
Ezberledim.
İyi bakalım hadi.
Öğretmen sahnede karıştırırsanız bir şeyler uydurun dedi. Ama böyle ben kahvedeyim, kahve içmeye gideceğim demeyin dedi. Öyle güzel bir şey dedi.
Ha, uydur dedi. Ha, mantıklı bir şeyler söyle dedi. Tamamdır, hadi bakalım.
Ona uyumlu bir şey.
Anne, benim oyuncaklarımın ne işi var burada? Ne bileyim kızım, dalmışsındır yine. Anne, ben hepsi yerinde buradaydım ya.
Ah, bu da onların işi olmalı. Kimleri? Patatesle soğanlarımı alanları, tavuklarımı çalanları, kurabiyelerimi yiyenleri. İmdat! Hırsız var!
İyi de niye bağırıyorsunuz ki? Ben gidip polise haber vereyim.
Çok iyi olur.
Bu büyükler de bir tuhaf oluyor doğrusu.
Yardım et de şunları içeri toplayalım. Çok isterdim ama hemen gitmem gerek. İş başa düştü anlaşılan. Toplayayım bari.
Kıpırdama. Evlen böyle hiçbir şey söyleme. İyi de o benim annem hırsız değil ki.
Sen beni yakalamaya çalışacağına hırsızları yakala. Baksana evi soyup soğan çizmişler.
Kuru soğan mı, taze soğan mı, beyaz soğan mı, kırmızı soğan mı?
Of, lafım geçti ben.
Sen hırsızları bulacak mısın?
Evet evet inceleme yapmam gerek. Önce çekilin yolumdan da her erkeği incelemeliyim. Önce anneyi incelemem gerek. Hmm, üzerinde parmak izi olabilir.
Annemi çalmadılar ki üzerinde parmak izi olsun.
Doğru söylüyor.
Evi incele.
Evi incelemeliyim. Hmm, hmm, bu değil. Bu evde hırsızlık olmuş.
Bunu zaten biliyoruz.
Kim yapmış peki? Birden fazla kişi olabilir. Onları mutlaka yakalayacağım. Benden kaçamazlar.
Eminiz senden kaçamazlar.
Aha buldum. Bu bir tüy. Sizin bir kurdunuz var mı?
Evet, var ama şimdi okulda tiyatro çalışmasında. Neler saçmalıyorsun sen?
Bu hırsızlığı kurt ya da kurtlar yapmış olabilir. Bir gelişme olursa beni lütfen arayın. arayın.
Mutlaka ararız.
Kızım sen şuraya topla da ben de büyük annem için yemek hazırladım. Onları götür, onları büyük anneme götür.
Tamamdır anne.
Mira Dündar. Arkadaşlar biz artık videonun sonuna gelelim. Ee, drama sonrası çok kalabalık oldu.
Ve buradan sonra da balık görüşürüz.
Orada yine çekemedi. Sen de kapanışı yap.
Sağlıklı, mutlu ve eğlenceli kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.